Selam. Sizlerle arkadaşlar. Bugün Minecraft ya da bunu oynayacağım. Yani gelin. XP vereceğim. XP vereceğim. Gelin. Gelin arkadaşlar. XP vereceğim. Açılırsa yükleniyor arkadaşlar. Tam dediğimde. Arkadaşlar, Türk Baz kanalına abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar, kedi sesini hiç sormayın. Ablamın oyunu. Bunları kazacağız. Ay, biz burada değildik. Sandığa da doğru şerefsizler. Evet. Şimdi mantar. Mantar alalım ama arkadaşlar hazır. Geber, geber. Daha fazla bunun gibi video için abone olmayı unutmayın. Evet. Şimdi bunları mantar alalım. O beni alacağım, mantar alacağım.
Teyzem. Hatırlamıyor bilgisayara teyzem girip çıkıyor.
Evet arkadaşlar.
Girip çıkıyorum ya, takılmasın dedim.
Benim yukarıya inmem gerekiyor.
Takılmayayım.
Kazar.
Devirmeyeyim.
Kaz. Kaz. Kaz arkadaş. Geber lan. Evet. Evet. O beni alacağım. Bak. Hayır. Ametist zamanı. Ametist toplayacağız. Öyle yapacağız. Reklam da kullanabilirim, ben kazacağım. Çok fazla ametist gerekiyor. Bu oyunu oynayanlar yoruma yazsın. Kazalım.
Geber. Yok, reklam kullanacağım ya da ya. Yok was My Little. Bu arada oynadığın soranlar varsa My Little Universe. Yoruma da yazacağım zaten.
Telefonunun hafızası dolmaya yakınsa panik yapma.
Reklam.
Lifebox her zaman yanında. Fotoğraflarını, videolarını, rehberini, dosyalarını Lifebox'ta hemen yedeklemeye başla.
Kübal.
Hafızanı dert etmeden anılarını sonsuza dek sakla. Üstelik yeni aile paylaşım özelliğiyle depolama alanını 5 kişiye kadar ortak kullanabilirsin.
İnternet var.
Sen de Lifebox'a gel. Mutlu anılarını güvenle sakla.
Doğu Türkistan I9K'ya da abone olmayı unutmayın bu arada. Doğu Türkistan I9K. Bak
Ayşe ve Mehmet'in ortak özelliği nedir?
reklam bitsin öyle söyleyeceğim.
Mesela Ayşe bakkaldan 330 mililitre Coca-Cola alıyor. Mehmet de 2,5 litre Sprite alıyor. Biri kutunun, diğeri şişenin yanındaki bilgilendirme mesajını okuyor.
Ay reklam.
Ve hemen cep telefonlarından daha daha uygulamasına giriyorlar.
427 4. Şunu şuraya koyalım.
Ayşe elindeki kutunun açma halkasının altındaki kodla internet kazanmak için kodunu daha daha'ya giriyor. Mehmet de kapağın altındaki kodla 1 litre Coca-Cola şekersiz kazanmak için aynı işlemi tekrarlıyor. Ayşe 1 GB internet kazanıyor ve numarasını daha daha'ya girerek anında yararlanıyor.
Haydi be. Arkadaşlar kanal söylüyorum. Et Doğu Türkistan I9K. Diğer kanal da var. Et So V et yani font yazı Union. Arkadaşlar Kançumuz kanalları arıyorsunuz. Geberin lan. Ben Kançubaz kanalıyım. Geberin. Kaç dakika geçmiş? 5 dakika. Videoyu açıldı. Geber. Hazır. İçin 380 gerekiyor. 230 tane mantar. Geberirsen. Hadi arkadaşlar bu kadar ya. Arkadaşlar şimdilik kapatıyorum. Görüşürüz.